Baba!
Ajan!
Mehmetcan. Ben babamla gideceğim maalesef.
Ne haber Şirin?
İyiyim Ali amca.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Baba. Baba.
Hı.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gitmek istersin?
Bilmem. Annemle konuştun mu? Konuşacak mısın yani şu İngiltere durumunu?
Bunu konuşmaya bile gerek yok Mehmetcan. Öyle bir şey mümkün değil.
Baba,
Efendim oğlum?
annemle konuşursan sakın ona bağırma.
Tamam oğlum, merak etme. Bağırma. Sinemaya gidelim mi?
Top sahasına gidelim. Arkadaşlar beni orada bekliyordu da.
Gidelim oğlum.
Fıstık, nerede Mehmetcan?
Onu Ali amca aldı okuldan. Maçları varmış.
Öyle mi? İyi, hadi bakalım. Kaybol. Hadi ya. Allah'ım ya.
Senin piyano dersin yok mu bugün? Var.
Var ama baba o kadın biraz zor gelir derse. Hem bütün hafta bu maçı bekledim.
Hadi ya.
Vallahi yenersek çok havamız olacak.
Öyle mi? Hazır mısın peki?
Ya hazırım.
Aferin. Siz de hazır mısınız? Paralel yapı.
Hazırız Ali abi. Dünden hazırız hem de.
İyi, hadi bak.
Haydi haydi haydi.
Hadi koşun o zaman. Hadi bak. Hadi bakalım. Hadi Mehmetcan koş. Top işte, top işte. Aferin Mehmetcan. Hadi oğlum. Pas ver, pas. Gol be. Aferin Mehmetcan. Aferin oğlum. Efendim Sinem.
Sen mi aldın Mehmetcan'ı okuldan?
Evet ben aldım. Ne olmuş? Göremeyecek miyim oğlumu?
Ya sen niye haber vermiyorsun? Nasıl bir adamsın sen ya?
Sinem.
Ne Sinem? Ya bu çocuğun bir ders programı var. Ben bunu düzeltmeye çalıştıkça sen bozmak zorunda mısın ya?
Sinem yeter artık. Mehmetcan. Mehmetcan. Mehmetcan.
Ne oldu Mehmetcan'a? Ali! Ali ne oldu Mehmetcan'a?
Kan basıncı düşük. Hemen tomografi alın. Hocaya haber verdiniz mi? Annesine haber verdiniz mi?
Sinem yolda geliyor.
Aç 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 çabuk. Sen bekle. Ali bekle.
Of.
Ali! Ali! Ne oldu? Ne oldu Mehmetcan'a? Ya bir şey söyle. Ne oldu?
Arkadaşlar çabuk olun. Bilinç kaybı var, kanama riski var. Çabuk ne olursunuz. Sinem'e haber verdik değil mi? Verdik, geliyor.
Mehmetcan! Mehmetcan!
Sinem sesini duyamaz.
Ne demek sesini duyuyor? Ne diyorsun ya manyak mısın? Ya Mehmetcan, Mehmetcan anneciğim, anneciğim, Mehmetcan.
Sinem. Sinem ne olursun. Sinem ne olur bırak işlerini yapsınlar.
Kafasına ne oldu? Kafasına ne oldu?
Sinem ne olur lütfen bırak işimizi yapalım lütfen.
Ne oldu kafasına? Niye tomografi alıyorsunuz? Bir şey söyle!
Hadi dışarıda bekle.
Abi açıklasanıza bana bir şey.
Açıklayacağım her şeyi Sinem, hadi dışarıda lütfen hadi. Geliyorum hemen.
Mehmetcan, anneciğim ya.
Hemen başlayalım.
Ben evde oğlumu bekliyordum ya. Sen niye alıp götürüyorsun? Servisine binecekti, evine gelecekti. Sen niye götürüyorsun oğlanı? Niye ya? Ne gerek vardı? Çok mu lazımdı futbol sahası Ali?
Sinem, sakin.
Sen karışma. Ne yaptın ya Ali? Ne yaptın ya?
Nur Hanım, sakin olun.
Sen yanındaymışsın değil mi? Senin yanındayken olmuş değil mi?
Nur, dur şimdi sırası mı canım? Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.